Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel videoyla karşınızdayım ve aynı zamanda yeni bir V P çekilişiyle daha karşınızdayım. Yeni V P çekilişimden önce önceki çekilişimin sonucunu hemen göstermek istiyorum. Yeni haftalık bin kırk V P çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamanki aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Videoma bir tane beğeni bırak. Video ile alakalı videoma normal bir ila dört arasında anlamlı yorum yaz dostum. Çekilişe katılım şartları bu kadar basit. Bir hafta sonrasındaki videoda açıklanacak. Hepinize bol şans. Dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler. İyi eğlenceler arkadaşlar. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber yine Valorant'ta random hesap alımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün de Ödepin'den bir garantili random hesap almak istiyorum arkadaşlar. Siz de Ödepin'den random hesap almak isterseniz açıklamaların en üstünden alabilirsiniz arkadaşlar. Ve almış olduğum random hesapları sizlere çekilişle veriyorum. Yapmanız gerekenleri videonun içerisinde hesap inceleme kısmında vesaire söylemiş olacağım, haberiniz olsun. Site içerisinde normal random hesaplar, e-postalar ve normal garantililer var arkadaşlar. Bunlardan almıştım. Bunlardan çok aldık. Ben bugün garantili bir random hesap almak istiyorum. Bu arada bunlarda maalesef ki stok kalmamış arkadaşlar, ki stoklar hızlı bir şekilde tükeniyor. Haberiniz olsun. Ben bugün DELİPOP garantili bir random hesap almak istiyorum. Hesabımızın nerede bilmiyorum. Şöyle bakıyoruz. DELİPOP garantili hesap doksan T L ve almış olduğunuz hesaplar anında teslimat oluyor ve üç günlük de şifre garantisi ve değişim garantisi bulunuyormuş. Hızlı şekilde söyleyeyim, random hesapların garantisi maalesef ki bulunmamaktadır. Kostüm garantili random hesaplar için tam olarak şu göstereceğim kategoriden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Satın almış olduğunuz random hesabınız mailinize hesap adı ve şifre şeklinde teslim ediliyor. Eğer ki mail göremezseniz öncelikle spam kutunuzu, yine bulamazsanız canlı destek ekibiyle iletişime geçebilir veya bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, üç günlük şifre garantisi ve değişim garantisi bulunmaktaymış arkadaşlar. Canlı destek ekibiyle iletişime geçebilirsiniz ve almış olduğumuz random hesaplar Avrupa yani T R sunucusuna çıkıyormuş. Hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden random hesabımızı alalım ve inceleyelim. Oradan da bombastik bir şekilde dereceli maçımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Dereceli maç efsane geçiyor bu arada. Kesin kaçırmayın.
Eee çabuk bitti değil mi lan?
Evet arkadaşlar, evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi DELİPOP garantili random hesabımıza girdik. Hızlı şekilde koleksiyon kısmına giriyorum. Buradan gece pazarına bakayım. Bakalım hiçbir şey çıkmadı. Bu random hesabı sizlere veriyorum. Yapmanız gerekenler çok basit. Açıklamalarda linki vardır. Beni Instagram'dan takip ediyorsunuz. Fotoğraflarımı beğeniyorsunuz. Videomun altına bir tane yorum bırakıp videoyu beğenip bir de abone oluyorsunuz. Bitti arkadaşlar. Bu kadar basit çekilişe katılmanızın şartları. Hızlı şekilde klasiklerden incelememize başlayalım. Animasyonlu bir şey olmadığı zaman buraları atlıyorum arkadaşlar. Şöyle shortlerimizde de aynen bu kostümlerimiz varmış. Maalesef ki animasyonlarımız yok. Bunları atlıyorum ki sizlere zaman kaybı olmasın ama göstermişti olayım bir yandan. Ghostlarımızda animasyon olarak Fatih Ghost'umuz var. Full artı full. Şu kırmızı rengini kullanmak istiyorum. Ve başka da Ghost'umuz yok animasyonu olarak arkadaşlar. Şeriflerde yine aynı şekilde maalesef ki başka bir animasyonumuz yokmuş. Stinger'lar aynen bu şekilde. Spectre'larımızda bir adet Anomaly Spectre var. Full artı full. Anomaly Spectre'ları sevenler böyle kaldırdı. İşte ben çok severim arkadaşlar. Başka da Spectre'ımız yok. Bucky'lerimiz aynen bu şekilde full Battle Pass. Judge'larımız aynen bu şekilde yine full Battle Pass. Arkadaşlar girdim Bulldog'lara. Bulldog'larımızda tam anlamıyla Battle Pass. Guardianlarımız yine Battle Pass. Arkadaşlar fakat Phantom'lara bir girdim. Yağmacı Phantom var. Full artı full. Yağmacı Phantom çok seviyorum abi gerçekten. Ama yanında bir de Oni Phantom olması hesabın doksan T L'lik fiyatının Tadı tuzu biberi. Giriyorum Vandallara. Bir adet Delipop Vandalımız var. Full artı full. Delipop garantili bir random hesap almıştım. Bundan dolayı Delipop'la ilgili bir kostüm çıktı tabii ki de. Yanında asil Vandalımız var. Bu da full artı full arkadaşlar. Ve başka bir animasyonda Vandalımız yok ama Delipop kalacak arkadaşlar tabii ki de. Marşallarımıza girdim. Aynen bu şekilde normal marşallarımız var. Operatörlerde yağmacı operatörü var. Full artı full. Yağmacı operatörün beyaz rengi takılı kalsın. Bir de yanında Delipop operatörümüz var. Bak hesaptaki ikinci Delipop abi. Harika. Bunu gördüğümüz çok iyi oldu. Ben şöyle şu rengini kullanmak istiyorum. Başka da animasyonumuz yok. Ares'ler bu şekilde arkadaşlar, yine animasyonsuz. Odinlerimiz aynen bu şekilde yine animasyonsuz ve bıçaklarımıza girecek olursak bakalım nerede neler varmış. R G X on bir Z Pro Kelebek'le başladık. Ben bunun şu mavi rengine bayılıyorum. Bunu kullanmak istiyorum. Başka da animasyonlu bir bıçağımız sanırım yok. Arkadaşlar hesabımızın koleksiyonu aynen bu şekilde. Hiçbir şekilde vakit kaybetmeden hızlı şekilde dereceli maçımızda görüşmek üzere arkadaşlar.
Tabii efendim.
Evet dostlarım, evet kardeşlerim, arkadaşlarım. Oğlum bu harita ne ya böyle? Görmüş olduğunuz bir dereceli maçımıza girdik. Delipop garantili random hesabımızda arkadaşlar. İlk turdan Raze'le beraber şöyle Fatih Ghost'umu almak istiyorum. Bu arada Fatih Ghost baya baya güzel. Instalock Raze atacaktım. Instalock atmadım. Takım bekledim. Ama takım çaktı, Instalock'u geçti arkadaşlar yani. Hiçbiri anlayışla karşılamadı bizi. O yüzden biz de dedik ki kardeşim ben ne istersem onunla oynarım. Hadi bakayım eyvallah. Lan! Tam yürürken mi vurursun ya? Ortada bu düşmanlar falan filan gözüktü.
Dolduruyorum. Bomba!
Dolduruyorum.
Kuruyor kardeşim benim.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Abi tertemiz. Evet ilk turdan ilk bıçak arkadaşlar. Gerçekten harika oldu. <laughs> Oğlum şuna bayılıyorum ya. Yemin ederim bayılıyorum ya.
Bir de küfür edersin. Selamünaleyküm falan filan dersin çaycı.
İkinci turdan ben Vandal'ımı, Delipop Vandal'ımı alıyorum. Çünkü neden? Delipop garanti bir random hesap almış idim. Delipop güzel ya. Vallahi güzel arkadaşlar. Şuradan çıkanı yedim.
Bomba!
Pushluyorlar. Öldü bu. Heal var mı?
Senin için.
Eyvallah.
Bomba!
Spike B'de düştü.
Can var mı?
Ya bir de kör bir lavuk. Ne oldu birader?
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
kırk.
Gözlerini
Jet'e bu arada H S vurmuşum. Jet babacım. Abisinin gibi kusura bakma. Güzel. İkinci turdan iki tane enayi ikili.
Bomba!
Yani Valorant azıcık biliyorsam. Chamber T P'sini yedik. Aha. Bu bir.
Çaktım.
Solda solda orası. Oo, üçü de orada. Oğlum ne yaptınız lan? Üç kişi marşal almışlar. Lavuklara bak. Nice helal. Tertemiz. Takım güzel arkadaşlar. Takım güzel abi Allah'a şükür. Yine benim Vandal alındı. Ve herkes oynamaya başlıyor çünkü Delipop bırakılmıyor abi.
Hoca, hoca bunu mouse mu yapıyor Ertem? Ya hocam.
A var. Bir tane.
Bomba!
Gökyüzüne bak ne güzel la.
İyileştirin.
Biri gitti.
Evet, takım olarak güzel bir şekilde öldürdük abi hepsini.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Burası.
Spike ortada düştü.
Mid mid geldi mid. Aynen kardeşim.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Bir bombayla Delipop bitirişimizin üstüne ekliyorum. Bak Unico. Abi harika bitiriş değil mi ya? Bu arada iki sene öncesine üç sene öncesine göre harika bitiriş.
Onları bir ısıtalım bakalım. Teçhizat lazım.
Bomba!
Al bakayım dostum şunu. Bombayı ye bakayım. Ya öyle bombayı yersin işte. Oman güzel bir şekilde T P'ledi. Şurada birisi var. Ya oğlum sen ne yapıyorsun? Nereye bakıyorsun abicim? Lan ne yapıyorsun birader?
Bomba!
Manyak ya.
Çanta yolda. Çanta yolda. Görüş kısıtlanıyor.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Tamam aldım onu.
Patrick!
Güzel. İşte bu. İşte bu. Lay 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 lay. Yani sen beni öyle vuramazsın.
Silahını büyük.
Öyle vuramazsın kardeşim benim. Adam olacaksın. Chamber top musun be oğlum diye bir soru geldi kardeşlerim. Biraz sanki sinirlenmiş gibiler arkadaşlar. Şimdi ben B'den ulti açmadım mı sizin kafanıza doğru? Mid var gibi sanki kanki. Böyle bir sesler duydum. B var bir tane.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike B'de düştü.
Arkada backside. Backside mı? Şurada. Kutu arkası.
Bir düşman kaldı.
Nice. Oğlum helal lan takım. Ultim bir tane adama gitti. O biraz kötü oldu ama artık atmam lazımdı arkadaşlar. Ne yapayım yani abi? Hani hayvanlığın lüzumu yok.
Beşli bela.
Helal. Aferin.
Kahve dağılmış insanlar falan filan dersin.
Evet, ikinci operatör olarak kendimiz de operatör aldık. Mid'den lavuk ayıtlamaca.
Bir düşman kaldı.
Bu bir. Lan.
Çanta yolda.
Helal. İlk takımın ikinci bıçağı geldi arkadaşlar. Takımın ikinci bıçağı.
İkinci gün. Ha, ikinci gün aynen.
Oldu mu yani şimdi bu?
Bomba!
Dostum. Dostum yapma. Yapma.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şu shotgun'da bir türlü adamı vuramadım yani. altmış altı.
Bir düşman kaldı.
Helal. Karşı takım harbi ucube. Bridge öldü.
Kafadan.
Hala tek başıma girmeye çalışıyorum.
Sabahtandır takıma konuşamıyormuşum arkadaşlar. Gerçekten bravo bize.
Bir düşman kaldı.
Başka?
Gel bakayım kardeşim sen de. Nice. Helal lan takım. Abi sabahtan beri mikrofon basıyor zannediyormuşum. Basamıyormuşuz.
Yavaş yavaş oluyor.
Sıfır çaka alırız yani arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Söndü.
B'deydi bu adam.
Aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
No amına.
Tamam burada. T P attılar.
Gözlerini kapatalım.
Bu ne dostum ya?
Spike A.
Isırıldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba!
Bir düşman kaldı.
Oh dört.
Ah lan.
doksan beş. Abi yapma. Yapma. Ölme ölme.
Yes be! Bomba!
Güzel arkadaşlar.
Çanta yolda.
İşte bu.
Çanta yolda.
Nice abi, nice. Güzel bait ettirdik.
İşte bak dönebilsem var ya.
Ultim hazır.
Ultim var. G G's.
Hala buradayım ama.
Ne çıkıştı ama.
Saldıranlar kazandı.
Ne çıkıştı ama. Berk Yüncü info bilir.
Bomba!
Yüncü info bilir. yirmi altı kill, altı tane asist. Harika mı harika bir DELİPOP garantili random hesap videosuydu. İşte aradığımız dereceli maçlar tam olarak bu arkadaşlar. İşte bu abi. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim dostlarım. Bu da böyle ödepinden almış olduğumuz güzel güzel bir DELİPOP garantili random hesaptı. Hesabı puanım on üzerinden on. Dereceli maça da on üzerinden on puan veriyorum. Siz de almak isterseniz random hesap açıklamalardan üstüne alabilirsiniz. Ve bu random hesabımın çekilişine katılabilirsiniz. Katılmak için yapmanız gerekenleri videonun tam olarak hesap inceleme kısmında söylemiştim. Oraya açıp tekrardan izleyebilirsiniz. Aynı zamanda yorumlar kısmında hesaba puan vermeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.